Hadi bakalım.
Gözlere dikkat.
Evet.
Hadi eyvallah.
Son bir rakip kaldı. Şimdi cross'umu nokta, rakibin kafasını da çember olarak düşünelim. Noktayı ax0 y0 olarak varsayalım. Çemberin de denklemlerinden birinin x eksi a kare artı y eksi b kare eşittir r kare olduğunu biliyorum. Noktanın koordinatlarını çember denkleminde yazalım. X0 eksi a kare artı y0 eksi b kare çıkacak. Çıkan sonuç r kareden küçük olursa nokta çemberin içinde. R kareye eşit olursa nokta çemberin üzerinde olacak. Ve ateş edersem rakip ölecek. Ama sonuç r kareden büyük olursa nokta çemberin dışında kalacak. Dolayısıyla ateş ettiğimde rakip ölmeyecek. Aynısını çemberin x kare artı y kare artı dx artı ey artı f eşittir 0 denklemi için söyleyebilirim. Sonuç sıfırdan büyük olursa nokta çemberin dışında kalacak ama sıfıra eşit veya küçük olursa round bende. İşte bu.